Kahvaltı için süper bir lezzet. Hemen tarifine de geçelim. Tavamıza 2 yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz. İyice tavamız ısınırken bir kasede de bir tane yumurta yeterli bence. Bir yumurtayı çırpıyoruz bir kasede. Sonrasında ısınan tavanın içerisine ekliyoruz. Yayıyoruz. Her tarafının pişmesini bekliyoruz. Her tarafı piştikten sonra iki tane ekmek dilimimiz var. Yan yana böyle koyuyoruz. Sonrasında ters çevireceğiz bunları. Ekmeklerimiz de kızarsın diye. Evet, bu yanlarını içerisine ekliyoruz. Üzerine böyle koyuyoruz. Sonra üzerine iki dilim kaşar ekliyoruz. Salam da koyabilirsiniz. Domates koydum ben. Marul koydum. Evdeki olan malzemeleri değerlendirdim. Sonra diğer tarafını böyle üzerine ekliyoruz. İkiye katlayıp ekmeğin daha halen alt tarafının pişmesini biraz daha bekleyelim. Diğer tarafı da pişsin. İyice hemen ocağın altını söndürdük. Yemeğimiz hazır aslında arkadaşlar. Servis tabağını sadece alacağız. Sonra afiyetçe yiyeceğiz. Böyle üçgen kesiyoruz. Evet, kahvaltıda çok güzel oluyor. Süper ötesi. Harika bir lezzet, harika bir tat. Yumuşacık. Şimdiden deneyenler için afiyet olsun.